Gelin hep birlikte beş popüler mühendislik alanlarına bakalım. İlk olarak yapay zeka. Yapay zeka mühendisliği son dönemde oldukça popüler hale geldi ve bunun birkaç nedeni mevcut. Büyük veri ve hesaplama gücündeki artış. Son yıllarda internet ve dijital teknolojilerin yaygınlaşmasıyla birlikte büyük miktarda üretildiği doğrulanıyor. Bu veriler, yapay zeka modellerinin eğitimi için gerekli olan ham malzemeyi sağlar. Ayrıca bulut programlama ve grafik işlem birimlerindeki G P U gelişmeler, yapay zeka geliştirmelerini daha hızlı ve etkili hale getiriyor. Endüstrideki uygulama alanları. Yapay zeka artık birçok endüstride yaygın bir şekilde kullanılmaktadır. Otomotiv sektörünün sağlık hizmetlerinde, finansal hizmetlerden perakende satışa kadar birçok alanda yapay zeka ve makine araçları kullanılmaktadır. Bu başarılı yapay zeka mühendisliği alanında çalışmak isteyenlerin ilgisini çekmektedir. Artan iş imkanları ve rekabetçi maaşlar. Yapay zeka uzmanlarına olan talep giderek artmakta ve bu da yapay zeka mühendisliği alanında çalışma fırsatlarının iyileşmesine yol açmaktadır. Ayrıca yapay zeka uzmanlarının genellikle maaşları belgelenmiştir. Araştırma ve inovasyon. Yapay zeka mühendisliği, sürekli olarak yeni yapılanların, modellerin ve çalıştırılmalarının tanınmasına olanak tanır. Bu alanda gelişmiş fikirlere ve kazançlara karşılıklar ve bu da araştırmacıları ve mühendisleri çekmektedir. Sırada bilgisayar mühendisliğine bakalım. Geniş kariyer olanakları, bilgisayar mühendisliği, yazılım geliştirme, yapay zeka, siber veri güvenliği gibi çeşitli alanlarda kariyer fırsatları sunar. Yüksek talep ve rekabetçi maaşlar, bilgisayar mühendislerine olan talep yüksek ve bu da maaşlardan yoksundur. Sürekli gelişen alan, teknolojik gelişmelerle birlikte bilgisayar mühendisliği alanında sürekli olarak geliştirilir. Bu da mühendislerin yeni teknolojileri ve trendleri takip etmesini sağlar. Yaratıcılık ve inovasyon. Yazılım geliştirme süreci, mühendislerin yaratıcı çözümler bulmalarını ve gelişmiş ürünler tasarlamalarını gerektirir. Uluslararası imkanlar. Bilgisayar mühendisliği, genellikle her yerde ve her yerde yerleşik iş olanakları sunar. Robotik mühendisliği ise şöyle. Çeşitli uygulama alanları. Robotik mühendisliği, imalatın sürdürülen sağlık hizmetlerine, uzay kopmalarından ev otomasyonuna kadar birçok alanda kullanılabilir. Bu çeşitlilik, mühendislerin sektörlerindeki farklı kariyer fırsatlarını bulmalarını sağlar. Yenilikçi teknolojilerin geliştirilmesi. Robotik mühendisliği, yeni robotik sistemler, yapay zeka tabanlı kontrol sistemleri ve hassas algılama teknolojileri gibi gelişmiş teknolojiler ile geliştirilebilir olanaklar tanır.
Verimlilik ve maliyet tasarrufu. Endüstriyel robotlar, üretim parçalarında verimlilik artışı ve tekrarlanan parçaların daha hızlı ve daha hassas bir şekilde dağıtılması. Bu da maliyet tasarrufu ve üretim verimliliğinde artış sağlar. Sırada uzay ve havacılık mühendisliğine bakalım. Uzay ve havacılık endüstrisi son derece kapsamlı kullanarak karmaşık ve ileri teknolojiye dayalı projeler üzerinde çalışma fırsatı sunar. Bu alanda çalışanlar yeni işlemler yapmak ve gelişmiş teknolojiler için olanaklar bulurlar. Uzay ve havalandırma mühendisleri, insanlı ve insansız uzay araçları, uydu sistemleri ve ileri uçuş teknolojileri gibi projelerde kullanım dünya ötesi işlemlere yönelik geliştirmeler bulunabilirler. Uzay ve bakım endüstrisi genellikle uluslararası bir niteliğe sahiptir. Bu da uzay ve bağlantı mühendislerinin dünyanın dört bir yanındaki şirketlerde veya kurumlarda çalışma fırsatlarına sahip olmalarını sağlar. Son olarak elektrik elektronik mühendisliğine bakalım. Geniş kariyer olanakları. Elektrik elektronik mühendisliği, enerji, iletişim, elektronik, otomasyon gibi birçok endüstride kariyer fırsatları sunmaktadır. Bunun yanı sıra savunma, sağlık, otomotiv gibi alanlarda da iş olanakları mevcuttur. Teknolojik gelişmelerle paralel ilerleme. Teknolojinin hızla ilerlediği bir çağda, elektrik elektronik mühendisleri bu konuyu takip ederek sürekli olarak yenilenebilir ve ileri teknolojilerde çalışma fırsatını bildirirler. Yaratıcılık ve inovasyon önemi. Elektrik elektronik mühendisliği, yeni elektronik cihazlar, devreler, sensörler ve iletişim sistemleri gibi yenilikçi tasarım ve geliştirilmesi için yaratıcılığı teşvik eder. Bu da mühendislerin gelişmiş çözüm bulmalarını sağlar. Şimdilik bu kadar değerli Crazy Hoca izleyicileri, abone olmayı unutmayınız.